Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Feraset sahibi müminler, kalbi güzel, gönlü güzel insanlar. Ee, Deccal Yahudidir. Bunu niye söylüyorum? İsrail, e, Hamas veya Filistin e, savaşı, Suriye savaşı gibi böyle e, devletler e, alıp da e, kendi lehine alan A B D veya İsrail, çünkü dünya liderliğine oynuyorlar. Deccal'in amacı da dünya lideri olmak. Dünya lideri olması için birçok devletleri yıkıp alması lazım. Tabii ki bazı devletleri güzellikle alır. Bazı devletleri de savaşla almaya çalışacak. Ki bunu da yapmaya yetmiş beş sene önce başladı. İsrail ile Filistin, A B D ile Suriye, Irak gibi şehirleri, devletleri aldı. Kendi lehine şimdi kullanıyor. Bu, bu da ne demek? Dünya liderliğine soyundular, devam ediyorlar. Neticede ee, İsrail, Hamas ve Filistin bu yüzden dolayı e, yerlerinden, yurtlarından oluyor. İlk videomda söylediğim gibi, yani bu gibi konularda istişare olmaz. Ve e, dünya liderliğine soyunmuş Yahudi toplumunu ve başlarındaki Deccal'i e, zaten normalde e, insanlar bu gibi konularda bilgileri yok ve bu gibi konularda bilgisi olmadığı gibi dini konularda da bilgisi yok. Hidayeti olan da çok az. Ee, ve benim söyleyeceğim e, en son kelimem, ahir zamandayız ve dünya liderliğine oynayan, dansöz gibi oynayan ve zulümlerine eksik kalmayan bir deccali sistem var.
Dolayısıyla devletler buna tedbir almalı. Filistin'deki, Hamas'taki e, savaşa da karşılık vermeleri lazım. Çünkü tek taraflı bir savaş olmaz. İstişare de olmaz. İslami devletlerden bir atak bekliyorum. Şayet ki bunu yapmaz, yapmazlarsa cehennem azabını çekerler. Müslümanlar şu anda sınava tabi tutuldu. Neticede insanlar ne ekerse onu biçer. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.